Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Bakalım. Yalnız maalesef ki tabletim sıfırlandığından doğru oyunum gitti. Kusura bakmayın. O yüzden bugün oyunumu geliştirmeyle uğraşacağım arkadaşlar. Frank'e mrenge almaya çalışacağız arkadaşlar. Hey, lan Jessie beni öldürecekti Jessie. Ya Frank, sen ne yapıyorsun burada ya? Ya Jessie beni öldürecek. O ne yapıyor acaba burada? Yüzüyor yüzüyor. Yüz yüz sen. Sıkıntı yok ya, yüz. Savaşta değiliz. Ya bak Jessie, seni parçalarım ha. Ya sen bir git ya. Oyuna yeni başlamış. Bana öldürecek. Kazandık arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz, ekran kaydı yaptım. Öbür videomda da ekran kaydı nasıl açılır göstereceğim. Ne olmuş? Nerede benim Nita? Ne oldu? El Primo'na göster şimdi ya. Nerede bu Nita? Tamam, bu kadar verdik. Arkadaşlar, kardeşim bugün video çekiyoruz arkadaşlar, zaten gördüğünüz gibi. Nita Nita <laughs> ne yapıyorsun? 20 falan attım. Bayağı bir büyü attım yalnız. Ya orada bak Barley var. Barley. Barley. Al sana Barley. Ha. Böyle Jessie de var. Lan bu. Ay senin yine de tövbe estağfurullah arkadaşlar. Hey. Ya arkadaşlar, kardeşim dayak atıyor bana. Kardeşim dayak atıyor bana. İzin vermiyor ki video çekeyim. Dayak atıyor bana. Videoyu 10 dakikalık yapacağım lan, sen nasıl benim arkadaşıma vurursun ulan? Ayıp geldi lan. Git. Lan kaldık burada. İnternet çekmiyor. Can Jessie. Al lan al lan al al. Jessie öldürdük ve kaybettik. Ne arkadaşlar ya, kaybettik. Ya kaybettik ben de. Oha! Yüz kale değil. Gel. Gel. Gelmeyecek galiba bugün. Bugün gelmeyecek galiba. Çünkü bugün geleceği yok arkadaşlar.
Bugün gelmeyecek galiba. Geldi. Arkadaşlar, bu karakter güne gelmiş. Bu şey karakteri güne gelmiş. Bu karakter gelmiş arkadaşlar. Yeni karakter eklenmiş. O yüzden beni bence attı ya. Bu markete yoksa beni atmazdı. Ender. Ya ne olur ya. Süper Ender. Şimdi olmuş. Aa, savaş topu lan. Savaş topu açılmış. Savaş topuna gidelim arkadaşlar. Gittik arkadaşlar savaş topuna. Savaş topunda iki videosunu çektim arkadaşlar. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun mu? İki maçında ben bunu oynayayım. Kapatırım arkadaşlar. Lan sen de hep atacağın şeyi bana atıyorsun ha. Lan. Tamam, aferin. Bunu atmış zaten. Niye atmış bilmiyorum. Kazanmak için atmış olabilir mi? Attım oğlum, attım. Zayt'la birlikte bitireceğiz bu maçı. Abi. Kazandık arkadaşlar. Milyoncuymuş. Tamam, Allah belanı, şu krediyi de bir alalım, ben Primo'yu bir tamamlayalım. <laughs> El Primo. Gel hadi gel gel. Ne bekliyorsun, gel. Gel. Gelmeyecek bugün. O bugün tutturdu. O bugün gelmeyecek. Just bu exit. Bir El Primo'yu da bir maç oynayalım arkadaşlar. Bitsin sonra bence video. Bugün gelmez. Bugün gelmeyecek arkadaşlar. Boşuna beklemeyin. Bugün gelmeyecek. Karakter bugün gelmeyecek. Nita mı? El Primo var burada. Abi El Primo'yuz. Ya lan lan lan. Ya ne yapıyorsun lan? Troll mü? Hadi ya. Ya Nita oradasın. Nasıl vuramıyorsunuz ya? Yapıştır yapıştır. Etrafı dağıttım ben ya. At şu topu, at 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 at. Top krize girdi. Lan çık altın. Nasıl ben bunları oyalarım. Ben buna vururum bunları.
Sen niye Shelly'nin oraya atlıyorsun ki? Vur lan vur, tam kale. Lan yapıştırsana. Tamam ki vurmayın. Niye atlıyorsun ona? Ya oğlum, önümü açsanıza, ben şu topu bir götüremedim. Açın hele şu önümü bir. Kaybedeceğiz biz. Kesin kaybettik. At şu topu. Sana sana şu topu. At şu topu. At. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Başka videolar için like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.